Sizlerle size tuvaletler oynayacağız ama yanımızda biri var.
Selamun aleyküm.
Aha, yanında kuzenim var ama TV Man olmuş. Tabi öylesine.
Evet, öylesine oldum.
Öylesine karakter olmuş. Normalde bu hikaye yapacağız ama öylesine karakter olmuş. Bu hikayeyle bağlantısı yok. Evet, bugün sizlerle size ama yanımda kuzenim var ve birlikte hikaye yapacağız. Bu arada videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın videolarda abone olmak için de. O zaman hadi hikayemize başlayalım. Ha la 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 la.
Hadi Speakerman.
He.
Speakerman.
Ne? Ne?
Sesim uzaktan geliyor değil.
He.
Ben upgrade'e gidiyorum, haberin olsun.
Tamam, ben de olacağım.
Gerçekten parazitlenme.
Tamam. Hemen ben de geliyor. Ben de upgrade gidiyorum. Aa. Heh, tamam. Şöyle biraz yürüyeyim ya. Ha? Ah! Bu ne? Ah! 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 Ah!
Speakerman, ben geldim. Neredesin?
Parazitlendim. Gel buraya.
Hayır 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 hayır. Olamaz.
Ah. Ah. Ha. Ah. Gel buraya asıl sen. Gel. Upgrade edilmişsin ama yine de
Bunu yapmak istemem bak.
Yapmazsan yapma da. Aa, al bunu. Aa.
Vuramadım paraziti.
Aa.
Oğlum seni öldürmek olmadığı için şanslısın.
Aa, gel buraya. Seninle işim çok fazla. Aa.
İşim senin de değil.
Ama benim ve senin işin aynı.
Vur bakalım.
Vurayım. Ha? Oğlum nasıl kalkan açtın? Dur. O zaman ben de.
Bak.
Aa, ah. Ne?
Dur artık.
Ah! Aa! Aa!
İstemediğim şeyleri yaptırma bana.
Tamam. Ha, yine de seninle uğraşacağım. İşim bitti. Yanlış yere atıyorum. Nereye atıyorum? Parazitli olsam bile.
İşim yok.
Ah, gitti. Seninle işimiz daha fazla. Ha. Ha. Ha.
Hadi Speakerman. Sen çok güçlüsün, biliyorsun değil mi bunu?
Ne oldu? Evet.
Seni upgrade etmemiz lazım.
Tamam da
Gel bakalım.
Dur.
Ne oldu?
Savaşa girmeden önce upgrade olmak istemiyorum.
Neden?
Çünkü ona da gününü göstermek istiyorum.
Upgrade olmazsan yenilebilirsin. Upgrade dedim daha güçlü.
Hayır, G-Man onu yener. Ben de ona.
Hayır.
Neden?
Sana dedim upgrade olacaksın artık. Beni dinle.
Tamam. Upgrade olarak Titan TV'mi ve Titan Kameraman'la savaşmamı istiyorsun.
Evet.
Tamam. Hazırım. Haydi. Tamam.
Kaçayız bitti.
Giant Toilet beni upgrade etti.
Onların işini bitireceğiz. Su lazerlerine baksana.
Evet. Ha. Evet. Giant Toilet sayesinde.
Zaten daha Titan TV'den upgrade'ti. Onun yüzünden artık gözümden lazer atamıyorum.
Aha.
Onu gitmem lazım.
Ha. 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 Şimdi Titan kameramana gününü gösterme zamanı. Bir bakalım Titan kameramanı bulma zamanı. Ya da belki
Titan Speakerman buraya bak.
Ha.
Beni takip et.
Nedenmiş?
Gel bakalım sen.
Tamam.
Hayır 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 hayır. Hızlı hızlı tuzağa düşmem lazım.
Hayır.
Tuzak olduğunu duymadı dedi lütfen.
Ha, sen benimle parazitimi çıkartmaya çalışıyorsun ha? Anladım ben seni.
Oh. Evet takıldım. Hayır hayır hayır.
Neredesin bakayım? Ha?
Lazım.
Oğlum bu nerede? Nereye gitti? Demek kayboldu ha? Ne? Aha! Şimdi işini bitirdim senin. Gel buraya.
Hayır hayır hayır. Aa.
Hazır mısın? Ha ha ha. İşi bitti. Artık tık en güçlüsü benim. O Titan kameramında da hepinizin işini bitireceğim. Gelin buraya. Nerede bu Titan kameraman ya? 2 saattir arıyorum. Ha, ha. O ışınlanma sesi neydi?
Merhaba Titan Speakerman.
Demek sonunda geldin.
Bana istemediğim şeyleri geri yaptırma. O hoparlörü koparttım artık.
Ah. Ama yine de aa! Evet.
Oh.
Korkmuyorum senden. Aa!
Hoparlörü parçaladım artık. Gidiyorum ben.
Şey. Hayır.
Hayır.
Aa!
Aa, aa,
Polis çık çık.
Aa,
Hayır.
aa. At, al bakayım. Aa. Al. Aa, kaçmam gerekiyor. Sana vuramıyorum. Aa, atıyorum ama işe yaramıyor. Aa. Asla çıkaramayacaksın. Al. Evet, öyle sanıyorum. Aa. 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 Gitti. <laughs> Ha, oradaymış. Aa. Evet, oradasın biliyorum ama ben sana izin ver. Aa. Aa. Tamam. Aa, pes ediyorum, ben kaçıyorum. Aa.
Hadi.
Aa. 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 Ha, neredeyim ben? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Benimle seninle mi gel? Tamam. Ha? Ha? Hey, ne oldu Titan kameraman?
Aa. Parazit.
Parazit gitti bende. Ha, parazit gitti bende. Parazit gitti gitti. Ne bomba Aa, ben kaçıyorum, hadi bay bay. Sen iyi iş gör. Aa, kaçtık be. En azından yani. Hadi. Aa, aa. Yanlış binaya çarpıyorum. Koltuğumu ben yanlış yerde koyuyorum. Yanlışlıkla binaya sıktım ya. Titan kameramana ne oldu? Titan kamera? Titan kamera.
Ay Titan ben.
Ne no? Ne olmuş sana oğlum? Ne yapmışlar? Sakin ol. Tamam, biliyordum. Evet, biliyorum. Zor durumda olduğunu biliyorum. Seni acilen upgrade etmeniz gerekiyor.
Kalbimi döneceğim.
Titan kamera, kendine daha çok hasar veriyorsun.
Bu ne? İşte bu. Sesini konuştuğumu görür.
Ana. Belki de görür, bilmiyorum. Benim bir fikrim yok.
Ha? Sen söyle. Lensim. Benim hazırlığa gitmem lazım.
Hemen ben de gidiyorum. Bu yerden uzaklaşalım. Şans kesin. Kesin.
Niye başaramadın onlara? Niye
Ne yapayım?
Titan TV Man'e?
Ne yapayım? Kendi kameramanla uğraşıyordum.
Niye Titan TV Man'e yardım etmedin?
O dilini toparla.
He? Yeter be. Sen de ne kadar şey olmuşsun be. Yeter artık. Ha?
Yeter.
Ha?
Hayır.
Ha? Yeter, seni yok edeceğim.
Kimse.
Ha? Ha? Hayır, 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 hayır. Yeter.
İşim bitti.
Al.
Yeter.
Ha.
Kaçıyorum.
Ay, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Olamaz. Kaçtı. Ha. Ha. Nereye gidiyor ya? Ha. Of. Titan TV Man. Bu Skidibi tuvaletler de bizden çok uğraştılar ya.
Yeter. Ama sana güzel bir haberim var.
Ne?
Kendi aralarında kavga ettiklerini gördüm.
Hı. Lan kendi aralarında kavga mı ediyorlar?
Çünkü o UFO tuvaleti.
E tamam, UFO tuvalet, G-Man tuvalet.
UFO tuvaletlerden değil. Asıl tuvaletlerden.
Tamam. Ama yine de bizim için iyi bir haber bu. Bu sefer G-Man öldü ve yani.
Ben Bilemem. Neyse. Benim işim var. Kaçmam lazım. Bay bay.
Ben de sana katılacağım.
Hayır, katılamazsın.
Neden? Zor bir savaş mı? Gitti. Ben şimdi ne yapacağım şimdi ya? Of. Şimdi şu kameramanların bir labini ziyaret edeyim. Ben gel.